Merhaba, bugün sizlere cildinizde canınızı sıkan koyu renkli lekelerden bahsedeceğim. Cildinizdeki lekelerin birisi kaybolurken yenisi mi çıkıyor? Bu çok sık karşılaşılan bir durumdur. Ciltte yangısal bir olay sonrası kalan lekelenme şeklinde tarif edilen bu durum tıpta postinflamatuar hiperpigmentasyon olarak tanımlanır. Daha çok koyu renk cildine sahip kişilerde görülür. Bu lekelerden kurtulmak istiyorsanız önce bunların oluşma sebebini bulmalı ve bu sebebi ortadan kaldırmalısınız. Böylece leke kendiliğinden geçebilir, yenilerinin ortaya çıkması önlenebilir. Çünkü cildiniz herhangi bir duruma, strese karşı yanıt olarak cilde rengini veren madde olan melanini fazladan üretmeye başlar. Koyu cilt tonuna sahip kişilerde melanin üreten hücre sayısı fazla olduğu için üretim ve leke de fazla olur. Peki koyu renkli lekeler hangi durumlarda ortaya çıkar? Bir aknenin, özellikle de oynanmış bir aknenin iyileşme sürecinde, böcek ısırığı, kesik, yanık ve ciltte oluşan diğer yaraların iyileşme aşamasından sonra, cildinizi aşırı kaşıma, koparma gibi durumlarda, bazı ilaçların kullanımı veya sürdürülmesinden sonra, bir cilt veya saç bakım ürünü ile cildin tahriş olması sonucunda, hamilelik gibi hormonal değişikliklerin olduğu dönemlerde çok daha fazla çıkarlar. Bu lekeler nasıl tedavi edilir? Tedavide temel prensip leke oluşumuna sebep olan sebebin bahsettiklerim gibi ciltte leke bırakmadan etkili bir şekilde tedavi edilmesidir. Lekenin derinliği ve tetikleyen sebebin aydınlatılması için dermatoloğunuzdan yardım alın. Güneşten ve yapay ışık kaynaklarından kaçının, korunun. Cildinize tekrar tekrar zarar vermeyin. Kesik, yanık gibi yara oluşturan durumlar zamanla iyileşir ve cildinize yeniden zarar vermezseniz, elle koparmazsanız kendiliğinden kaybolur. Bu süre boyunca dermatoloğunuzun önereceği renk açıcı, aydınlatıcı ürünler de kullanabilirsiniz. Hassas cilt ürünlerini kullanın. Cildinize kullandığınız parfüm, cilt veya saç bakım ürünü cildinizi tahriş ettiğinde yangı, kızarıklık ve hassasiyet oluşur. Bu kızarıklık leke bırakarak sonlanır. Tekrarlanmaması için ürünlerinizi değiştirin. Reçeteli ürünlere ve cilt tipinize uygun, cildinizi aydınlatan, aktif madde içeren cilt bakım ürünlerine de ihtiyacınız vardır. Ayrıntılar için dermatoloğunuza yine başvurun.
Peki lekeler ne zaman iyileşir? Lekenin sebebi bulunduğunda ve sebep ortadan kaldırıldığında lekenin kaybolması zaman alabilir. Doğal ten renginden birkaç ton daha koyu olan bir leke genellikle 6-12 ay içinde iyileşir. Bununla birlikte leke derin yerleşimli ise kaybolması yıllar alabilir. Sabırlı olunmalıdır. Sevgi ve güzellikle. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız bildirimleri açar ve takip ederseniz sevinirim. İçten dışa cildinize neler olduğunu merak ediyor, sağlıklı genç yaşamak ve yaşanmak istiyorsanız beni diğer sosyal medya kanallarımdan da takip edebilirsiniz.